Şirin'in hayatı formüllerden oluşuyor diye bir demecim var. Ne formülü onlar?
Fizik okuyor.
Hı.
Doğal olarak formüllerle sürekli iç içe bir hayatı var.
Senin hayatında formüller var mı?
Benim hayatımda formüller yok esasında ama ben formüllerle ilgilenmeyi severim. Yani ilgilendiğim konulardan biridir hani.
Peki yani en popüler formülün E eşittir mc kare başka?
Ya o şekilde değil, daha çok teori üzerine hani işte mesela kaos teoremi, kuantum, o tarz şeyleri okumayı seviyorum. Hani çok tabii ki de konuya hakim değilim ama daha basit anlamda onları okumayı ve hani bu anlamda bir şeyler bilmeyi seviyorum.
Türkçe matematikle mi girdin sen?
<laughs> Sözelle girdim ama matematiğim çok iyiydi.
Sınavına? İyi midir?
<laughs> Evet.
Hakikaten. Peki bu formüller işe yarıyor mu hayatta?
Yani o teorilere bakarsak yaradığı söyleniyor. Yani daha doğrusu belki hayatımızda olan bir şeyi önceden kestiremiyoruz ama var olan bir şeyi formülize edebiliyoruz ve bunların bir şekilde bir düzensizlik içindeki bir düzeninin olduğu söyleniyor.
Şimdi Çağatay Bey sizden bunun analizini istiyoruz. <laughs> Bu duyduğumuz şeylerin lütfen.
Bir şey soracağım da.
Buyurun.
Güzel kadınlar hep böyle mi konuşur?
Nasıldır?
Yani böyle yavaş yavaş, yoksa gecenin ilerleyen saatleri.
İlerinde biraz daha hızlanır mı şeyler, kelimeler diyorsunuz?
Çünkü reklamda böyle konuşmuyor. Gayet canlı konuşuyor. Şimdi ben yakından tabii görünce yani inanılmaz. Yani güzel kadınlar böyle mi konuşuyor gibi bir soru geliyor aklıma ama hani burada da var bir tane.
Yo, geldiğinde de öyle geldi. Hey Mesut Bey
Şey olabilir, çirkin
Öyle
geç
olabilir.
konuşmuyor. Ha güzel olur mu bak hemen böyle.
kaldık.
Şey çirkin olur mu? Hani konuşma aynı değil. O yüzden iki arada bir derede kaldım.
İşte biz sizi iki ara bir derenin ortasına oturttuk ki analiz yapın hepimiz hakkında diye.
Bak yine çalıştırıyorsunuz bedava bedava buraya getirin.
E ne olacak? E biz de kardeşiz, bak reklamını yapıyorum sabahtan beri.
Olmaz ama yani.
Formüller güzeldi ya.
Formül fena değildi.
Formüller var. Metrobüse binme formülü mesela.
Nedir?
Çok ihtisas yaptım. En arkada duracaksınız. Şimdi tam en önde durduğunuz zaman olmuyor. Bir iki kişinin arkasında gibi sessizce. Sonra metrobüs gelince arka kapı açıldığı zaman önce bir üç kişi şey yapar. İlk o üçlü
Dalıyor mu?
Atar kendini.
şu tarafa gidiyor, şu tarafa. Onlar bu tarafa gidince o en arkada bir koltuk var. Orayı kimseyi sevmez, istemez. Eğilerek o koltuğa elinizi koyduğunuz zaman rahatça oraya oturabiliyorsunuz. Onu öğrendim bayağı bir ay falan.
Bu çok iyiymiş. Başka?
İşte mesela.
Güzel güzel ama.
<laughs>
Var yani hani...
Eline oturan oldu mu?
Ha, ya evet ya elle.
Yok, ele oturmuyorlar işte. Eli koyunca böyle hop.
Ha normal sen oturunca üzerine oturabilirler ama ele bir saygısı var Türk insanının.
Ele saygısı var insanların. Nedense elin üstüne oturmuyorlar. Ben onu gördüm.
El üstünde tutmak böyle bir şey.
Aynı böyle bir şey.
Çok güzel.
Rahatça oturdum. En son bu.
Başka hani metro ile ilgili ya da ne bileyim daha böyle
Ya bir sürü var. Bu metrobüs.
İşte yerini vermemek için uyuma taklidi yapmakta.
Bir formül olabilir mesela.
Formüllerden bir tanesidir.
Aa, olabilir.
Bu da bir formül, doğru diyorsun.
Metroda çalmışlığım var benim ya.
Metro çalmıştın.
Sokak müzisyenliği yaptım tabii.
O hale geldim ya bu müzik.
Nerede?
Ya çok
Ama bence sokak
New York'ta.
New York'ta çok.
müzisyenliği öyle bir şey değil yani hani
Tabii.
Bir yaşam tarzı aynı zamanda.
bir yaşam tarzı ve beslenebileceğin bir yer olduğunu düşünüyorum.
bildiğiniz yüksek sanat ya. Yani hani.
Ben yapmadım ama siz...
Hem de günlük zaten çalışmalarını yapıyor konservatuar öğrencileri. Yani Avrupa'ya gittiğin zaman çok önemli enstrümanın da usta isimleri orada görüyorsunuz ve çalışıyorlar.
Hı hı.
Benim bir arkadaşım vardı Los Angeles'ta,
Müthiş.
Hı hı.
Türk bir gitarist. Yani bir barda çalıyor kadar, kazanabileceği kadar para kazanıyordu sokak müzisyenliği yapıp.
Daha iyisini de kazanabilir. Yani bozuklar her zaman şeydir ya. Hani daha bereketlidir.
Ama şöyle bir şey oluyor. Yani ben bunun acısını çekiyorum bazen. Hemen hemen söyleyeyim. Şimdi yürüyorum.
Hemen.
Hemen söyleme ne olmaz.
Sokak müzisyeni.
Hemen söyle.
Ya harika ya.
Hayır.
Vaktimiz var, vaktimiz var.
Bir dakika var.
Hemen Taksim kalabalık, kalabalık.
Sen rahat ol.
İnsanların arasınız. Orada bir şarkı çalıyor ve o kadar içli çalıyor ki. Ben şimdi bazen aceleyle ben de dinlemiyorum hani o zaman ama dinlediğim zaman ve içlendiğim zaman 20 metre geçiyor ama içim rahat etmiyor. Geri dönüp para atmak durumundayım. Çünkü ben onu dinledim. Yani ben onunla içlendim. Bazen kalabalıkta geri dönmek şey oluyor, zor oluyor.
Bak bedava çalıştırmıyorlar adamı, gördünüz mü?
Tabii.
Bu güzel bir şey.
Yani diyorum ki yani evet.
Geçerken önünden. Ya süper.
Ama bir melodi yakalamış onu ya. Ya bir yandan.
Bu arada bir şey söyleyeyim, şaka bir tarafa, tabii sevgili Murat Evgin hem de kendisi yaptım diyor.
Lütfen.
Ben okula giderken gerçekten bir gitarıyla müzik yapan metro istasyonunda, underground'da bir müzisyen vardı. Sadece onun olduğu saatlere denk getirirdim, biliyor musunuz?
Niye?
Hmm.
Trene binme saati. İnanılmaz bir ruhla
Para verir miydin? Delikanlı gibi.
verirdim, vallahi verirdim.
Heh, tamam peki.
Verirdim. Hem de bazen gerçekten bozluğum olmazdı. Yalnız bir şey söyleyeyim, buradan kalma alışkanlık, kağıt paraya kıyamazdım. Çok enteresan.
Öyledir ama yani.
Efendim?
Kağıt para da verirse
Kağıt para çok az verilir ama.
Ama kağıt para uçar
adam sana orada bildiğin
Hayır ama 5
belki o yüzden.
restal çakar ya.
sterlin yani çok değildir ama ona hani 3 sterlin de versem orada bir cimriliğim tutardı.
Üstünü falan isteyebilirsin abi.
<laughs> Ama şimdi o da çok ayıp bir şey.
<laughs> Bozuk var mı diye. Biz bir kere de İstiklal Caddesi'nde çaldık bir magazin programı için. Biraz böyle bir kamuflaj durumunda çaldık. Ve tabii kendi şarkılarımı çalmadım. Hep böyle işte rahmetli Barış Manço'nun, Cem Karaca'nın şarkılarını çalıyordum. 20 dakika falan kimse fark etmedi. Geçenler oldu. Yani bir de hani insanlar bakmıyor. Günlük koşuşturmanın verdiği telaşla her zaman durup bakmıyoruz. Aslında değerli bir şey. Sonunda bir teyze, biraz böyle vakti olan, daha ağır yürüyen bir teyze durdu, tanıdı. Edith Piaf da sürekli bazı provalarını sokakta yaparmış. Ve insanlar hiç ihtimal vermezmiş. Derlermiş ki ne kadar Edith Piaf'a benziyor sesi diye önünden geçerlermiş.
Hı.
Ama şu da iyi bir şey değil mi? Yani hani lokal, yerleşik bir yerde 50 kişiye konser vermektense önünden geçen 1 milyon kişiye bir şekilde hani bir melodini duyurmak
Tabii canım, sesini. Tabii, tabii.
Ama biz bir de sokağa geçmek için kullanıyoruz.
fena değil. İyimser miyim?
Yani biz sokağa geçmek için kullanıyoruz. Biz sokakta hani
O da çalmak için kullanıyor. Herkes bir şekilde kullanıyor.
Yaşamak tabii.
sokakta da durabiliriz yani. Genelde geçmek için kullanıyor insanlar.
Evet.
Hani sokağına bak diye.
Tamam, yani cebimizde sosyal mesajı buradan verelim.
Evet.
Cebimizde beher miktarda bozuk para taşımamız lazım sokak şarkıcılar için.
Evet, boy boy.
Harikaymış. Çağatay Öztürk, hiç analizlerde yanıldığınız oldu mu? Yani biz çünkü millet olarak biraz sağ gösterip sol vururuz ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu en çok karşılaştığımız sorunlardan biri, ben özellikle Türkiye'de çalışmaya başladığımdan beri.
Çok güzel.
Bir gün bir işte ikinci ya da üçüncü seanstı ama vücut dilinden gerçekten hani doğruyu söylemediği çok belli. O da bir tür...
Bir dakika, ilk bakışta bir adamın ne mal, özür dilerim, yani ne olduğunu anlayabilir misiniz?
Şimdi bunlar tabii çok iddialı ve hani bizim yaptığımız işle çok bağdaşmayan bir şey. Çünkü her zaman hani bir söz vardır ya, never judge a book by its cover diye.
Tamam. Çıkartamadım. Onu çevirebilir miyiz Türkçe?
Yani bir kitabı efendim, evet sevgili Murat Evgin.
Damlaya damlaya göl olur.
<laughs> Ayağını yorganına göre uzat.
Evet,
Efendim kamera sizin.
Evet
ben öyle
Yani o da şu.
Müge, sen nasıl çevireceksin? Çünkü bir çevirmen farkı vardır ya.
Hayır, bir şey söyleyeyim mi? Şöyle bir şey var. İnsanların görüntüsüne bakarak aldanmamak gerekiyor.
Tamam.
Yani o her şeyin, yani paket içeriğin bir göstergesi değil her zaman. Onu efendim?
paket.
Bir dakika, bir dakika, o şey, o zaman şey doğru, şarkı doğru. Aldanma çocuksu mahzun yüzüne, mutlaka terk edip gidecek bir gün.
Ya onun için klasik oldu, gördünüz mü işte?
Bunu da buraya sıkı bağladın ya. Devam edelim ya. Gayet güzel oldu.
Ama o değil bence tam da.
Evet, bence de değil. Mügeciğim birazcık bağırarak konuş.
<laughs> Ama bağırıyorum.
Hayır, Müge kendisiyle konuşuyor şu anda.
Yoksa biraz daha yaklaşmamı mı istiyorsun diye.
Ya böyle güzel.
Peki şöyle bir durum var.
Öyle desene ya, böyle güzel.
Şimdi o bir tür tabii kişilik bozukluğu.
Hı hı.
Yani gerçekten artık patolojik boyutta birileri doğruyu söylemiyorsa o bir tür kişilik bozukluğu. Onun üzerine o sizi başka bir yere götürüyor. Şimdi Freud'un bir sözü var. Freud ne der biliyor musun? <coughs> Genç psikoterapistler der. Tıpkı bir dedektif gibi şüphelenin, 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 araştırın, okuyun, analiz edin ama karar vermeden yine şüphelenin der.
Ama o giderek bir septik hal almaz mı ya? Şüpheleniyorum, yani şüpheleniyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Zaten septik bir hal almaz mı derken, şimdi siz biz psikoterapistleri çok sıradan insanlar olarak mı görüyorsunuz? Ya da çok dört dörtlük, çok travmaları olan insanlar psikoterapist olur. Yani travmanız yoksa geçmişte işte bir takım sıra dışı şeyler yaşamadıysanız niye psikoterapist olacaksınız? Yani niye merak edeceksiniz?
Samimiyetle bir şey sormak istiyorum. Tam olarak hangi yaşta ve nerede ne yaşadın?
Ben mi?
Hı?
Bak söylersem dayanamaz, harakiri yapar, intihar edersin canlı yayında.
Harakiri bir Japon sanatıdır. Öyle kabul edin.
Evet efendim.
Kendini öldürme sanatıdır. Buyurun.
Aynen öyle işte, o yüzden o kadar fena.
O kadar fena.
Ben onu 5 yılda atlattım.
5 yılda atlattınız.
Aynen öyle.
Peki hani terzi kendi söküğünü dikemez, bir terapist kendi terapisini teraptir mi?
Yok yok, şimdi artık o öyle bir dikiyoruz ki vallahi elbisede her tür haute couture yapıyoruz. Hiç merak etmeyin.
Haute couture terapi.
Haute couture efendim terapi. Aynen.
Müthiş bir şey ya.
Zaten terapi haute couture bir şey.
Evet, ben de tam onu diyecektim zaten.
Yani kişiye özel bir şey yapıyor. Haute couture terapi değil yani, şimdi terapinin bir formülü yoktur ki siz gelirsiniz. Freud'a ne sormuşlar biliyor musunuz? Freud bu arada bu gece çok kulaklarını çınlattı.
Sürekli ya, çok severiz kendisini.
Bir Twitter'cıların bir
Abime selamlar buradan.
<laughs> Freud'a selamlar.
Freud efendim.
Selam.
<laughs> Evet. Bir şey söyleyeceğim. Freud'a şunu sormuşlar. Sayın profesör kaç çeşit terapi var demişler. Freud ne demiş beğenirsiniz?
Ne?
Ne diyebilir?
Ne derim?
Aa.
Ne bileyim abi, kör müyüm,
<laughs> Nasıl?
Ben söyleyeyim mi?
kurban olayım.
Söyle.
Dünyada ne kadar insan varsa o kadar
Evet.
Mügeciğim kitabımı okudun değil mi?
terapi vardır.
<laughs> Söyle Müge Boz kitabımı okudun.
Ya kitabını okudum ayrı da.
Müge yardım alıyor musun Çağatay'dan?
Hayır.
Ama bu hayır, bunu şimdi düşünmek için mesela kitabı okumaya gerek yok bence.
Yok öyle bir şey. Evet. Ne kadar mantıklı. Yani Müge'ye şöyle diyebiliriz.
Ha, ben senin formüllerini şimdi anladım. Çok güzelmiş.
Evet.
Harika.
Freud'un dişi Freud.
Ya haute couture diyor, oradan onu diyor.
Dişi Freud.
O zaman dünyada
Tabii.
Ya haute couture deyince ben bir televizyon eleştirmeni olarak şunu anlıyorum.
ne kadar insan varsa o kadar var.
Ha, bana ne giysem yakışır. Bugün bana ne tür bir psikopatlık yakışır gibi algıladım.
Bana ne giysem yakışır değil.
Yok, kişiye göre.
Size ne giydirirseniz yakışır. Onu bulmaya çalışıyorsunuz. Burada da davranış modelini sergilemek. Ya bir de şey var, yani psikanaliz hakikaten uzun süreli bir iş. Yani çok kısa süreli bir iş değil.
Ya deli misin? Acayip bir şey, bilim yani sonuç itibariyle.
Yani ve sinemada psikanaliz, benim yan branşım da sinema, televizyon aynı zamanda.
Hı hı.
Mesela sinemada psikanalizde de çok şey öğrendim ve hala çok öğreniyorum. İşte ne bileyim bakıyorsunuz hani Türkiye'deki bir takım starlara bakıyorsunuz, işte bir takım isimlere bakıyorsunuz ve psikanalitik açıdan değerlendirdiğinizde aslında sürpriz olmadığını görüyorsunuz.
Anladım. Evet, Beyaz Biti aramıza katılmış. Hoş geldiniz Beyaz Biti. Bekliyorduk sizi. O yan programlardan bize oluk oluk akmaya başladılar. O olukları biz değerlendirelim isterseniz. Üzerlerine değirmenler. Ve sen ben değirmenlere karşı, bilir misin o şarkıyı?
Hı, tabii.
Anladım, harikaymış. Şimdi Mecnun iki kız arasında kaldı, kalacak gibi.
Kaldı kalacak.
Kalacak gibi.
Kısmet.
Yani şimdi yani siz sussanız da bazen senaristler konuşuyor ya da yönetmenle ya onu oraya bağlayacağız diye. Kimi seçer, seni mi onu mu?
Kısmet, kader kısmet.
Ya bunlar da mı kısmettir yani?
Belli olmaz. Öyle. Yani sonuçta öyle.
Bir çalışma, bir çaban, bir şey, dur beni seç filan halin.
Ne yazılacağı da... Hayır, akışa kalmış bir şey. O da öyle, bu da öyle.
Peki sen Mecnun'u seçer misin? Öyle de bir şey var.
Yani ben değil de Sedef seçer mi bilmiyorum. Sedef'in sorumluluğu ya, o bilmiyorum ben.
Bak harika bir şey çıktı burada. Sen olsaydın seçer miydin? Sedef'i boş ver.
Ya ben iyi anlaşırdım muhtemelen ama bilmiyorum. Yani ben olarak ben olarak bilmiyorum ben olarak.
Şimdi şey, sen de ben gelsem sana, sen de bana ait bir ciğer var. Nasıl yapacağız desem? <laughs>
Yani şu anda bir şey söyleyemeyeceğim.
Ciğere bakmak lazım.
Yani bakmak lazım.
Tamam, güzel. Bakalım bir ara.
Yani.
Hayır. Ha. Peki.